Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir kankama e, para ve elmas alacağız. Ben almak istedim. Kendisine sordum. Kendisi de kabul etti. Şöyle hemen bir girelim. Alıyoruz. Evet, oldu. Şimdi paket yola çıktı. Birazdan gelmiş olur. Şimdi gelmesi lazım. Bekliyoruz. Bu arada beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Olmasanız da canınız sağ olsun. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Şöyle bir bakınalım o zamana kadar. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.